Yıldızlarla geldik bugün size de. Koçum, ikizler, deve, akrep. Size geldik size, bizi dinleyin arkadaşlar.
Bu da bu yıldız da benden size armağan olsun. Bu mudur?
Boğa zenginliği, ikizler bilgi ve ifade gücünü. Sen ne, nesin ama?
Sen nesin ya? Neye inandığını boş ver.
Ben normal e, hep terazi olduğumu biliyorum.
Sen ne oluyor?
Ya kardeşim senin burcun ne?
La kardeşim, he
Akrepmişim, akrepmiş.
Akrepmiş.
Allah, yeniden doğum ve ölümü.
Aya göre ben akrepim.
Ya al.
Kardeşim Allah Allah, neye göre ne?
Ya. İlk defa böylesine tutuştu gökkuşağı. Renklerim siyah oldu ve siyahım dayandı.
Mal gelir geçer, soy gelir geçer, güzellik gelir geçer, bir tek dini kalır.
Bizde de mesela müneccim
Sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün anladığınız üzere yıldızlar, astroloji ve burçları konuşacağız arkadaşlarımla beraber. Umarım bende de zaten biliyorsunuz daha önceki programlarda görmüşsünüzdür, Oscar'da aldığıma göre bir yıldız ışığı var. O yüzden bugün programa da bu yıldızla çıkma kararını aldım. Evet sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz.
Şunu gözümüze falan sokacaksın lütfen.
Bir şey diyeceğim, ikiniz de çok sinirli bakmışsınız bana. Kulağıma öyle bir şeyler geldi.
ya hep aynı
Beğenmediniz mi yıldızımı?
Senin yıldızın düşsün artık, hadi bir yıldız.
cümlelerle giriyorsun.
Ne bir dakika bir dakika dur dur şurada önemli bir şey var. Ne dedin anlamadım.
Yani bir kere bir farklı bir cümlelerle gir şu girişi.
Mesela örnek ver. Hani bak.
Welcome home guys de mesela.
O da YouTube'un klişe, klişesi. O da YouTube'un klişesi.
Ya klişe milişe kardeşim, aynı cümle değil en azından ya. Şu an ben aklıma geleni söyledim.
Adam yedi milyon izleniyor. Bırak bir bildikleri vardır, öyle aç işte.
Ha, o zaman tamam, bir dahaki bölüme e, İngilizce bir giriş yapacağım.
Hem ne bileyim, ver şunu.
Tamam al.
Mesela de ki yıldızlarla geldik bugün size de. Koçum, ikizler, deve, akrep. Size geldik size, bizi dinleyin arkadaşlar de.
Bu da
yirmi üç Nisan'daki gibi gir. Ne bileyim bir şey yap ya. Hep arkadaşlarımla beraber sizlerle konuşacağız ama bugün ikizleri konuşacağız.
Aa,
Gök yıldızlarını konuşacağız. Gökteki bir takım dönmeler sonucunda ortaya çıkan burçlar diye bir şey var. O burçlar kimlerde ne duygular uyandırıyor? Karakterimizi nasıl etkiliyor? Ve mutluluğu bulabiliyor muyuz? Parayı ne zaman bulacağız? Aşkta kazanacak mıyız? Huzuru bulabilecek miyiz?
hazırım.
Çok güzel bir iş bulabilecek miyiz? İşsizim ne olacak gibi. Ne bileyim böyle biraz atraksiyon ya.
Tamam. Buldum, buldum, buldum. Tamam, şimdi giriyorum. Sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir konuya değineceğiz. Hey sen, aşk mı arıyorsun? Veya sen bir başka dünyalarda gezegen mi arıyorsun? Veya sen bu hafta maddi durumun nasıl olacak? Önümüzdeki ay gerçekten aradığın hedeflere ulaşabilecek misin? Birazdan hepsi Gençlerin Dilinden kanalında. Şimdiden söylüyorum, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bu yıldız da benden size armağan olsun.
Bu mudur?
Sen hangi burçsun?
Ben Başak'ım kanka.
Başak'ın özellikleri ne?
Başak'ın özellikleri ne? Başak'ın özellikleri sağlığı ve görev bilincini ön planda tutarmış.
Pek bir özelliği yok Başak'ın galiba anladığımız kadarıyla.
Boş beleş bir bu.
Hiç beklemiyordum Başak'ın özellikleri ne diye bir şey ama e, burçlar hakkında acayip araştırma yaptım.
<laughs> Biliyor musun? Dur. Ben günlük burcunu okuyacağım.
Gerçekten burcun.
Günlük, günlük yorumunu okuyacağım ya.
Benim burcum.
Ha, her, her gün yorumumuz da var değil mi?
Evet.
Evet, günlük yorumunu. Sen davranışlarına yansıyan öfkelerin arkadaşlarınla aranda bazı sorunlara yol açabilirmiş. Yanlış ama anlaşılmalara mahal vermemek adına işinizi ve duygularınızı birbirinize karıştırmadan hareket etmeliymişsin. Bunun devamı da var ama kısaca söyledim.
Hı.
Öfkeli misin?
Yo. Ama ifrit oldum şunun şu hareketlerini, yemin <laughs> ediyorum az önce.
Şimdi yaşayacak gibiyiz belki. Ben
İşini ve duygunu...
Gerçek, aa çıktı resmen, çıktı burcumdaki.
Sen hangi burçsun?
ben Ay'a göre akrebim. otuz Ekim doğumlu.
Akrep de hem ilişkilerine zarar vermemek hem de onaylanmayan konuların yeniden veya daha sağlıklı bir şekilde değerlendirilmesi için olaya profesyonel bir şekilde yaklaşmalı, dürtülerinizle hareket etmemelisiniz. Bu ne anladın ya ikizler?
Senin burcun ne delikanlı? İkizler.
İkizler de
En dengesiz burç diyorlar ona da.
birikmiş öfkenizi kontrol etmekte zorlanabilirsiniz. Doğru. Öfkeliyim. Çevrenize veya ailenize bunun faturasını kesmek yerine bu öfkenin asıl kaynağına inerek çözüm bulmalısınız. Ha, ben hayata öfkeliyim ya. Yani.
Bu bilim dalı mı diye size soracağım. Ama bunun cevabına hazırlandığım için cevap verebilir miyim?
Astronomi mi?
Evet. Bilim dalı mıdır?
Bak ben sana ne dedim programdan önce?
Astroloji.
<laughs> Bu onu karıştırdı değil mi?
Astronomi değil, astroloji. Astroloji bir bilim dalı mıdır?
Değildir.
Bilim dalı mıdır?
Astroloji mi astronomi mi?
Astroloji, astronomi bir bilim dalıdır ama astroloji
Tamam. Astroloji bir bilim dalı değil.
değildir. Aynen öyle. Sebeplerinden bir tanesi de aralarında ordinaryusların da bulunduğu Arizona Üniversitesi'nde yüz doksan iki tane profesörün, emin olmak için tekrardan bakıyorum notlarıma, imzaladığı bir bildiri var ve toplum üzerinde deneyler yapılıyor ve bu deneyler üzerinde de sıradan insanlarla o astrologların söylediklerinin arasında hiçbir fark olmadığını ve astrolojinin uydurma bir bilim dalı olduğunu insanlara açıklıyor ve yüz doksan iki tane de bilim adamının altına ıslak imza.
Bildiri. Barnum etkisi. Barnum niye Barnum? Çünkü bunu yapan adamın adı Barnum'muş. Oku bir zahmet.
Ya Barnum aslında bir tane sirkte gösteri yapan bir adam ve insanları kandırarak sirkten para kazanıyor ve bu falcılığı da veya işte bu burçlarla ilgili yapılan ütopik yorumları da Barnum etkisine bağlanılıyor.
Tamam.
Bir profesör, bir öğretmen yaklaşık yüz civarı öğrencinin bulunduğu bir alanda sizlere şey anlatıyor. Herkese kağıt veriyor ve kağıtları topladıktan sonra herkes hakkında yorum yazıyor o kağıtlara.
Ve yazdığı yorumlarla da öğrencilere okuttuktan sonra kapalı zarf içinde ama herkese aynı zarfı veriyor. Ve öğrenciler bunu bir ve beş arasında bir puanlama yapıyor ve dört nokta yirmi altılık bir sonuca ulaşıyor.
Puanlama yapıyor.
Ki keza ben şu an burada size bunu okumuş olsam kesinlikle dersiniz, aa bende var. Ya Mustafa sen de mi şeysin?
Herkese aynı metni veriyor.
Aynen öyle.
Arkadaşlar okuyun onu. O metinde şey oluyor. İşte sen duygusalsın, zekisin, para kazanmayı seviyorsun falan filan gibi böyle bir şeyler var.
Hı hı. Ya baksana şey diyor.
Adam diyor ki şimdi yazmış, ben görsem bende de var. Bakınca. Ama sende de var. Sen de bende var diyorsun. Herkes
Yani genel geçer şeyleri
Bak.
yüzde doksanı bana...
yazmış,
Heh.
Aynen öyle. Bak yine sana okusam sen bak diyor ki bağımsız bir düşünür olmakta gurur duyuyorsunuz ve başkalarının iddialarını tatmin edici kanıt olmadan kabul etmiyorsunuz.
oradan yemiş millet.
Tam olarak ya.
Ama kendinizi başkalarına açarken çok açık, çok içten olmayı akıllıca bulmuyorsunuz. Bazı zamanlar dışa dönük, sokulgan ve çok sosyalsiniz. Bazı zamanlardansa çok kapalı bir kutu oluyorsunuz. Çok gerçek dışı arzularınız var. Şimdi bu eminim on kişiden sekizinde böyle bir durum, yedisinde, hadi altısında olsun böyle bir durum vardır. dört nokta yirmi altılık bir sonuca ulaşıyor. Ben şunu da söyleyeyim. Konuşmalara bu burçlarla ilgili şeylere çalışırken Hindistanlı bir hoca var. Hint bir hoca, Zakir adında yanlış bilmiyorsam. O hocanın videolarını izledim. Bizim Türkiye'de bizim yaptığımız tarzda program yapan insanların birçoğu oradan copy paste yapmış ama hiçbirisi hepsi kendi yorumu gibi söylemiş ama en azından ben Hintli hocadan örnek aldığımı söylemek istiyorum. O diyor ki zaten gün içerisinde falcı sana bir tane iyi şey olacak diyor. Ee, İkizler Burcu bu hafta seni harika paralar bekliyor. Bilmem ne bekliyor. on tane on iki tane ardı ardına şey saydıktan sonra zaten önümüzdeki hafta içerisinde o on iki tane şeyden on biri kötü olsa bile bir tanesi iyi olduğu zaman sen gidip onu o falcıya bağlıyorsun veya o burcu yorum yapan insana bağlıyorsun veya astroloğa bağlıyorsun.
Bu arada Hindistan'da yirmi sekiz tane burç varmış.
Evet, yirmi sekiz tane.
Nakra, Nak, Nakşatra ismiyle.
Burçların karakteristik özelliklerini sizin bu dediğiniz etki var mı yok mu diye test etmiş olalım. Koç burcu beden ve kişiliği, boğa zenginliği, ikizler bilgi ve ifade gücünü, yengeç sadakati, dehayı ve merak güdüsünü, aslan soy, zevk ve hayalciliği, başak sağlığı ve görev bilincini, terazi evlilik ve ortaklık duygusunu,
Hiç yok. Hiç yok.
akrep yeniden doğum ve ölümü, yay ideolojiyi ve başka ülkelere merakı, oğlak meslek ve statüyü, kova umut ve dostluğu, balık sınırlama ve kuşatma güdüsünü etkiliyormuş. Yani bu burçlar insanların karakteri üzerine böyle bir etkide bulunuyormuş. Sende var mı sence bu e, burcun etkisi?
Yani Tam olarak değil. Şimdi bilge bir adam değilim yani. Ayrı oturup doğru konuşalım.
Sende var mı burcunun etkisi?
Vallahi ikisinde de yok. Ben terazi olduğuma inandığımı söylemiştim. Ama terazi de, de yok.
Terazi ne abi? Evlilik ve ortak. Sen ne, nesin ama?
Sen nesin ya? Neye inandığını boş ver.
Senin doğum tarihin neydi?
Ben şeye göre otuz Ekim'de doğdum. Ben normal e, hep terazi olduğumu biliyorum.
Ne oluyor?
Ya kardeşim senin burcun ne?
La kardeşim, he
Akrepmişim, akrepmişim.
Akrepmiş.
Allah, yeniden doğum ve ölümü.
Aya göre ben akrepim.
Ya al.
Kardeşim Allah Allah, neye göre ne ya?
Ya senin burcun ne burcun?
Ya ben arkadaşlar
Doğum ta
Ben kendimi şunda
akrep ama akrep
tamam akrepmiş.
hissediyorum diyor.
ama bir de şöyle bir açı var bakın.
Tamam akrepmiş, sus.
Diyor ki şimdi bazı noktalarda güneşin dönme hareketi tam otuz günde tamamlanmıyor. Ama eski e, Asurlular döneminde bunu tam otuz güne göre hesaplamaya çalışıyorlar.
otuz güne göre hesap.
Ya şimdi e, Hintlerin astrolojisine göre de ben yirmi sekiz tane burç var. Belki benim burcum farklı. Ben az önce size anlattım bu burçların yerinin nasıl değiştiğini. Belki de aslında ben ikizlerim, sen yengeçsin hani.
Şimdi işin aslı şu. Fark etmez ne olduğumuz. Kur'an-ı Kerim'de Buruç suresi var. Ve şöyle başlıyor ilk ayet. Andolsun burçlarla dolu göğe. Burçlar ne abi? Gökteki takım yıldızları. Öyle değil mi? Şimdi bu takım yıldızlarının duruşuna göre işte insan doğduğu zaman, an, mekan, dakika buna göre insana bir burç biçiliyor. İşin özüne döndüğümüz anda tekrar sana buradan paslayacağım. Fakat bu burçlara göre de insanlara karakter biçiliyor ve hayatının nasıl olacağı, nasıl şekilleneceği, ne yönde gideceği, işte neyi tercih ederse nasıl bir şekil alacağı şeklinde yorumlar yapılıyor. Bu işle ilgilenen arkadaşlar buna yorumlar yapıyor. Mesela diyor ki bu hafta gidiyorsun anlatıyorsun ben böyleyim böyleyim, hangi burçsun, hangi dakikada doğdun, doğdun, nerede doğdun, nasıl doğdun? Anlatıyorsun. Bu diyor ki o zaman bu hafta bu süreçte şöyle şeyler çıkabilir karşına, bunu yapmalısın diyor. Ama şimdi baktığımız zaman yeryüzünde evren yaratıldığından beri binlerce yıllar, binlerce yıl geçmiş değil mi?
Tamam.
Karakteri birbiriyle aynı olan iki tane insan var mı? Sayabilir misin?
Sayamayız ya.
Birbiriyle aynı, aynı hareketleri yapan, aynı şeyleri düşünen hiç gördünüz mü?
E, tek yumurta ikizleri bile birbirlerinden farklı yani. Hani bir elin parmaklarını bile bir yaratmayan Allah iki insanı bir yaratmamış yani.
Burada işte şöyle bir şey var kardeşim. Bir şeylerin enerjisi var. Amenna. Evet, doğduğun zaman, doğduğun tarih, doğduğun mekan, seni doğuran, hem, doğurmanı, işte doğmanı sağlayan hemşire, doktor, onların bile o anki ruh hali seni etkileyebiliyor. Çünkü enerji dediğimiz bir olay var.
Böyle metafizik boyutlardaki bir şeylerle işte gaybı öğrenmeye olan hep böyle bir içgüdü vardır insanların. Acaba gelecekte ne olur? Tam şimdi sıkıntıdayım ama hani gelecekte acaba başımıza ne gelecek falan filan diye böyle bir öğrenme. O yüzden böyle falcılar her zaman bir şekilde bu işten para kazanmışlardır.
İnsanlara cazip geliyor değil mi? Yani
Tabii falcılık üzerinden kendine bir takım gelecek tasvirleri insanların böyle umutsuzluk, özellikle de bunalım buhran hallerindeyken böyle şeylerden medet umar hale gelmeleri.
Olası. Çünkü zayıfsın ve bir şeyler istiyorsun. Ama geleceğine böylesine düşkün olduğu halde insan ölüm ve ötesi gelecekten doğru haberler getiren peygamberlere nedense hep kulak tıkamışlar. Yani asıl olan ve Allah'ın emrini ileten peygamberlere ölüm ve gelecekten bahseden bir ahiret olduğunu, işte e, bu dünyanın gelip geçici olduğundan bahseden peygamberlere ise hep böyle kulak arkası etmişler. Çünkü orada bir imtihan mevzusu var ve yapman gereken şeyler belli. Sana vaat edilen şey cennet de olsa onun üzerine bir çaba sarf etmek hem şeytanın da vesvesesi, nefse de ağır gelmesi hususundan ister istemez insanda böyle bir şey uyandırıyor. Acaba işte biraz daha kulak arkası etmesine sebebiyet veriyor. Ama burçlar ne umut tacirliği mi?
Gök cisimlerinin insanlar üzerinde bir takım duygusal etkiler uyandırdığı bir gerçektir.
Tamam.
Açık, berrak bir gecede, şehir ışıklarından uzakta, ışıl ışıl bir galaksiyi izlemekten kim etkilenmez? Kur'an-ı Kerim'de şöyle diyor, gökyüzünü biz bakanlar için süsledik. Hicr suresi.
on altıncı ayet.
Evet.
Bunda zaten şey yok.
Biz bakanlar için süsledik diyor. Şimdi sen gökyüzüne baktığında etkilenmiyor musun?
Etkileniyorum tabii canım.
Sen git bugün Finlandiya'ya, o yeşil ışıkları bir gör. Ya abi, tabii.
Kuzey ışıkları.
Yani düşünsene, etkilenmez misin ya?
Abi.
Abi ay, ayı gösteriyor kızım. Sabahın köründe biz yedide evden çıkıyoruz. Zeynep baba ay çıkmış diyor. Ya bakıyorsun, ondan bile etkileniyorsun.
Ya Allah'ın büyüklüğünden işaretler.
Yoğun yıldızlı bir gece bile, yoğun yıldızlı bir gece bile insanı korkutuyor aslında. Hani yıldızların insan üzerinde etkisi var. Bunu hiçbir zaman hani hiç kimse zaten biz inananlar olarak bunu inkar edemeyiz. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Ama asıl mesele bu insan üzerinde etkileri olduğu söylenilen burçlar üzerinden bir takım gaybı bilmeye çalışmak.
Osmanlı'da müneccim başı denen müneccimler varmış.
Müneccimler.
Müneccim başı deniyormuş o müneccimlere. Bu okuyan kişilerden seçiliyormuş. Yıldızların hareketlerine göre, gökteki hareketlere göre belirli durumlarda işte hangi zamanda sefere çıkılması gerektiği, hangi zamanda gemi yapılması gerektiği, gemilerin tersaneye indirilmesi gerektiği ya da denize indirilmesi gerektiği, takvimlerin oluşturulması, ezan saatinin belirlenmesi gibi konularda çalışıyormuş bu insanlar. Yani
Ama gay- gaybtan haber vermiyorlar değil mi?
yok.
Belli başlı tecrübeler var.
Evet.
İşte mesela gelgitler var. İşte e, ayın durumundan dolayı oluşur ya gelgitler. Hatta insanın ruh haline de isterse hani böyle bir dolunay var, gö- işte içim, göğsüm, kalbim kabardı falan diye böyle işte koca okyanuslarda gelgitlere sebep olan e, ay, dolunay, ayın halleri ister istemez insan, insanın tabiatına da etkilerde bulunabilir.
Evet, evet, evet.
Bunlar tecrübeyle edinilmiş bir takım şeylerdir. Gaybtan haber vermek değildir.
Ama bir noktada gaybtan da haber vermeye çalışıyorlarmış.
İşte ben o kısma gelecektim. Sonrasında Osmanlı'nın biraz çöküm, çöküş dönemlerinde iş biraz o noktalara kayıyor.
Uğurlu saatler bulmaya çalışıyorlarmış.
Gayipten haber vermeye çalışıyorlar. Farklı farklı durumlar ortaya çıkıyor. Zaten Abdülhamit döneminde vesaire artık sadece kenarda köşede duran olması için olan kişiler oluyor.
Hı.
Yani çok sözleri söyledikleri çok önemsenmiyor.
Daha pozitivist bir bakış açısı oluşuyor yani.
Diyebilir miyiz bilemiyorum. Anlatmak istediğim tam olarak buydu. Ama ilk dönemlerinde Osmanlı'nın yükseliş, işte başlangıç, ilerleyiş dönemlerinde vesaire bu müneccim başları işte ezan saatlerini belirliyorlarmış gibi birçok şey yapıyorlarmış. Ve bunları da gerçekten uygun olan zamanlara göre söylüyorlarmış. Tabii son kararı yine padişah veriyormuş ne zaman neyin yapılacağına dair.
Kur'an-ı Kerim'de burçların ve yıldızların böyle metafizik bir boyutu olduğuna dair bir ifade yok. Tam aksine güneş, ay ve yıldızlar belli bir düzen içerisinde Allah'ın emri çerçevesinde devir daim etmektedirler. Yani e, zaten yörüngesine baktığımız, oğlum yani düşünsene altı yüzüncü yüzyıl, altı yüz, altı, kaçıncı, yedinci yüzyıl mı oluyor? altı yüzlü yıllarda güneşin ve, ve ayın belli bir yörüngede deveran ettiğine, bir yörüngesi olduğuna ışık tutan bir metin var. Kur'an-ı Kerim yani bu bir mucizedir. Hani bakınca bu kadar hani öyle bir göğü inceleyebilmek, ne bileyim işte e, güneşin bir yörüngesinin olduğuna veya işte dünyanın bir yörüngesi olduğuna dair bir, bir araştırma yapabilmenin imkanı olmadığı bir zamanda Kur'an-ı Kerim buna ışık tutuyor ve böyle bir şey olduğunu ifade ediyor. Cenab-ı Hakk'ın mutlak kontrolünde olup asla bunun dışına çıkmıyor bu güneş, ay ve yıldızlar. Dolayısıyla karakterler üzerine metafizik herhangi bir etkisi mümkün olmadığını ifade ediyor. Kim ediyor?
Allah Azze ve Celle.
He. Yani bu sebeple astrolojinin ortaya koyduğu veriler Kur'ani anlamda hiçbir mana ifade etmiyor. Yani İslami olarak astrolojinin herhangi bir manası yok. İnsanın kaderini e, kazadan başka hiçbir şey değişmez. Hani kaza kader inancı olan insanlarız. Kendi cüz'i irademizle, iradesi olan var, olan varlık insan, eşrefi mahlukat olan varlık insanı kaza ve kaderden başka hiçbir şey etkileyemez geleceğini. Allah'ın izni dışında hiçbir şey insanın geleceğini etkilemez. Öyle burçlar, burçlar. Burçlar diyor. Bak onun da şey yapmışlar. İşte burçlardan şekiller çıkartmışlar. Adam diyor, bir tane adam diyor ben, ben diyor şu burca mesela atıyorum akrep burcuna akrep burcu demezdim. Ona benzetmişler. Şu andaki benim mantalitemle İngiliz anahtarına benziyor diyor adam. E şimdi biraz da şizofrenik bir şeyle böyle şekle
Evet, doğru söylüyorsun. Kardeşim,
Yavaş.
bindirmek
Hı hı.
Allahu Ekber.
falan filan.
Şöyle, İnşallah.
Yavaş yavaş da toparlayalım Erhan.
Yani zaten her şeyini anlattık aslında. Özün, işin özü, sözü şu. Elbette ki bazı şeyler bizim enerjimizi, hayattaki davranışlarımızı etkiliyor. Mutluluğumuzu ya da mutsuzluğumuzu etkiliyor. Fakat bunlar da sadece bizim doğduğumuz andaki takım yıldızlarının güneş etrafındaki yörüngesi değil, etrafımızdaki insanların enerjisi de bizi etkiliyor.
Hı hı.
Geleceğe dair zaten onların hepsini geçtim. Onlar fasafiso geçin arkadaşlar. Kimse geleceğe dair bir haber veremez. Yani o iş, o işi geçin. Rüyalar, rüyaya inan ama burçlara inanma.
O anlamda geleceğe dair yıldız falına, ona buna inanma. Şöyle bir şey var. İşte şu zamanda işte bahsettiği gibi ayın durumuna göre gelgitler olabilir. Hava durumunu nasıl biliyorlar? Bilimle biliyorlar değil mi?
Evet.
Üç gün adam diyor ki bir hafta sonra kar yağacak. Hazırlık yapılıyor. Bütün belediyeler hazırlık yapıyor. Tuz döküyor falan filan. Bu tarz şeyler olabilir. Amenna. Fakat işte sen şu tarihte doğdun, şu dakikada doğdun, senin geleceğin böyle olacak. Bir hafta sonra sen şunu yaşayacaksın. Çok iyi bir iş sahibi olacaksın. Para, bunlar fasafiso. Kişi ne çalışıyorsa onun karşılığını alır.
Öyle oturayım gelsin benim burcumda şu gelecek, bana para gelecek.
Burada almaz.
Tabii canım.
Bekle Allah bekle.
Burada almaz, öteki tarafta alır ama kişi çalıştığının karşılığını alır.
Sevgili
Sevgili sevgili Mustafa.
Sen bir de adama sen bu şey diye sorar mısın mesela gittin, ah senin burcun ne? Tatlım. He, ne burcun?
sormam.
Ya bir de bir, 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 bir millet birbirine yürümek için mesela burcun neydi senin diye başlıyor mesela.
Memleket nere dersin abi? Heh. Etrafım, bizim karakterimizi etrafımızdaki insanlar etkiler. Konuşma biçimini, davranışını, işte birine yardım etmeni, ne gördüysen onu yaparsın sen. Öyle değil mi?
Evet, tabii canım.
Ne oku? Anadolu'da bir insan, bir adam yani ben şu burcum, dur böyle davranayım demez. Nasıl yetiştiyse, nasıl bir kültürü varsa bu şekilde hareket eder. Ha burçlar da ne bizim için? Biz de konuşuyoruz burçları. Hepimiz anlatıyoruz. Ben ikizlerim, şu şöyle bu. Ne bu kültürden gelen bir şey. Biz bunun genelde dalgasını geçiyoruz.
Evet.
Şu an yaptığımız gibi program boyunca bunu yaptık. Arkadaşlar o yüzden inanmayın. Yani geleceğe dair size işte her gün gazetede burç yorumu oluyor ya, bunlara inanmayın.
Tabii canım, bunun kendilerine sektör yapmışlar işte.
Fakat Fakat hayattaki enerjinizi de kaybetmeyin. Yani
Böyle hurafeleri kendilerine geçim kaynağı etmiş ve insanların duygularını ve zihinlerini suistimal edenlere prim vermeyelim. Böyle bir şeyin İslam'da yeri yok. Evet, burç, Buruç suresi var. Evet, burçlardan bahsediliyor. Fakat o burçlar derken takım yıldızlardan bahsediyor. Semadan bahsediyor. Bir semada bir düzenin olduğundan bahsediliyor bu, bu ayet-i kerimelerde. Hiçbirinde işte Başak Burcu'ymuş, yok efendim söyleyeyim Erhan Yılan Burcu'ymuş gibi şeyler yok. Anladın mı ya? Ya bu, bu böyle yani böyle yani bu işte, işte Kur'an-ı Kerim'de burç geçiyor falan filan diye bir tane astrolog pat diye bizim videoların altına yorum yapabilir.
Evet.
Ee, onu da önüne alalım. Yani o size, senin yiyeceğin lokma değiliz biz. <laughs> Onu da belirteyim buradan.
Peygamber Efendimiz diyor ki kendinize eş seçerken dört şeye iyi bakın. Malı, soyu, güzelliği ve dini. Bunların arasında hangi burç olduğu yatmıyor arkadaşlar. Yani artık bizde şöyle bir şey de oldu. Teraziyle evlenirsem çocuk olabilir mi?
Mal,
hadisin sonunda der ki arkadaşlar, evlenecek olan insanlar için. Elleri toprak dolasıca sen dindar olanı seç. Bu
çünkü mal gelir geçer, soy gelir geçer, güzellik gelir geçer, bir tek dini kalır. Uf, burçlar üstüne ne estirir.
Evet sevgili arkadaşlar, Gençlerin Dilindenle burç yorumunun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Farklı bir kapanış yapmamı Erhan bakarak bana ima etti. Umarım anlatabilmişizdir, umarım faydalı olmuşuzdur. Yorum kısmına burçlarınızı yazmayı.
söz vermeyecek misin ya? Son sözler bir şey. Ben özlü söz söylemedim ya.
O özlü söz uzamayacaksa buyur.
Yok. Köleleri her akşam duman kıldı gözlerin. Başıma tac ettiğim padişahım dayandı. İlk defa böylesine tutuştu gökkuşağı. Renklerim siyah oldu ve siyahım dayandı. Ondan başka ne varsa yandı. Yandık sen ve ben. Onu göreyim diye kıblegahım dayandı. Şiirin ismi Beni Yakışına, bilmeyenler okusun. Efsanedir bu şiir.
İkinize de teşekkür ederim. Ee, konuyu gayet güzel özetlediniz. Ben de bu konuyla ilgili bilgilerimi aktarmaktan asla geri durmadım. Sözlerimin de sonuna kadar arkasındayım sevgili arkadaşlar. Yorum kısmına burçlarınızı yazmayı unutmayın. Bu bölümle ilgili görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Ve bir sonraki bölümde görüşmeyi de unutmayın. Teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun.